Şimdi Dinar Belediyespor hücumu. Bilge Kağan. Bilge Kağan'dan Erhan Arslan'a. Tekrar Bilge Kağan'la geliyor Dinar Belediyespor.
Uçaş arkanda.
Orada çeken top. Penaltı noktasını gösteriyor. Resul Dede.
Ne hoca Allah kahretmesin ya. Dili hemen koştu ceza sahası çizgisine. Sen ne heveslisiniz lan?
Dinar Belediyespor penaltı kazanıyor. yirminci dakikada mücadelede.
Ya Resul Hoca. Yakın mesafe, yakın mesafe. Haydi.
İbrahim Özpınar'la Muhterem Ahmet Kılıçarslan karşı karşıya.
Dışarı atacak.
İbrahim Özpınar vuruyor.
Dışarı.
Top gol mü out mu?
Hoca dışarıda yardım kaldırsana.
Resul Dede ortayı gösteriyor.
Ne oldu?
Dinar Belediyespor bir sıfır öne geçiyor. Açıkçası bize ne oldu anlamadık.
Çekelim koş, çekelim koş, yarın dökelim.
Vuruş, seken top. Geride kaldı.
Ya böyle hadi be! Hoca bitti, hoca saniye bitti.
Oyun devam ediyor. Muhammed Ucaş. Bir uzun top şimdi Bilge Kağan. Kaleci geçti. Kale boş. Top ağlarda iki sıfır. Bilge Kağan Tuncay'ın golüyle Dinar Belediyespor rahatlıyor desek herhalde yanlış söylemiş olmayız. Mücadelenin son kısmında Bilge Kağan Tuncay'la iki sıfır yapıyor Dinar Belediyespor. Top ağlarda yeşil beyazlar.
Kaldırdığı zaman nasıl kaldırıyor kuş?
Orada kaptırılan top. Kahraman gol pozisyonunda. Kahraman üç sıfır. Kahraman maçı bitiriyor. Dinar Belediyespor çok rahat. Kahraman Sarıtaş ligdeki beşinci golü o da. Defansa çok büyük hata Furkan'dan. Dinar Belediyespor üç sıfır önde.
Yeşil Beyazlar bu kritik mücadelede üç sıfırı buluyor. İkinci yarıda iki gol buldu. Dakika seksen beşte Kahraman Sarıtaş'ın golü.
Aferin, bravo hoca, bravo. Bravo hoca, aferin.
Rakibi de Musab Dikmen sarı kartını görüyor. Evet değerli SPORAFYON YouTube izleyicileri, Bilge Kaan Tuncay ve Kahraman Sarıtaş'la beraberiz. Dinar Belediyespor üç sıfır galip geldi. Neler düşünüyorsunuz? Gol attığınız iki oyuncu da Kahraman Sarıtaş ve Bilge Kaan.
Bugün zaten buraya galibiyet için geldik. Kalite olarak farkı olan bir maçtı. Biz de burada kalitemiz zorla geçti. İlk yarı zorlu geçti belki ama kalitemiz ikinci yarıda daha çok sahaya yansıtarak galibiyeti aldık. Golle de bugün sonlandırdığım için, performansımı taçlandırdığım için mutluyum.
Evet Kahraman, sen neler düşünüyorsun? beşinci golünü attın bu sezon.
Abi öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, hedefimiz zaten sezonun öncesinden beri şampiyonluktu. Biz de buraya üç puan için geldik. Ee, ilk yarı Bilge abimin de söylediği gibi zor bir maç oldu ama son ikinci yarı golleri bulduk. Ee, mutlu olan taraf biziz. Ee, rakibimizi de tebrik ediyorum. Önümüze bakacağız.
Evet, Susuz maçta bir beraberlik vardı. Sen yoktun. Ee, neler düşünüyorsun bununla ilgili? Bundan sonra Dinar Belediyespor neler yapacak?
Susuz iç, aynen.
beşe dört e, oldu galibiyetiniz.
Susuz maçında yoktum. Bir sakatlığım vardı. İç sahada ters bir takım. Küçük bir saha. O yüzden can yakacak bir takım. Sahada bu tabirle söyleyebiliriz. Ligde can yakacak bir takım. Bundan sonra kayba toleransımız yok. Kayıp yapacağımızı düşünmüyorum. Önümüzde hedef olarak gördüğümüz bir maçımız var. O maçı açtıktan sonra hafta hafta ilerleyeceğiz artık. Hafta hafta ilerleyip hafta hafta sonucumuzu almaya çalışacağız.
Senin düşüncen neler? Bundan sonra Dinar Belediyespor neler yapacak?
Vallahi abi söylediğim gibi işte e, sezon öncesi zaten kafaya bir takım kuruldu. Biz de elimizden gelenin en fazlasını yapıyoruz takım arkadaşlarımla, abilerimle. Ee, çalışıyoruz, çok çalışıyoruz. E, işin inşallah emeğimizin karşılığını alırız. Seneye Dinar Spor'u balda görürüz inşallah.
Teşekkür ederiz. Biz de size başarı diliyoruz.
İnşallah.
Bundan sonraki süreçte başarı dileriz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de, biz de size çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sizin de emeğinize sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet değerli SPORAFYON YouTube izleyicileri, İrfan Yüksel'le beraberiz. Dinar Belediyespor bugün üç sıfır galip geldi İscehisarspor karşısında. Hocam neler düşünüyorsunuz? Nasıl bir maç oldu sizce?
Şimdi geçtiğimiz hafta almış olduğumuz bir beraberlik vardı biliyorsun. Ee, burada puan kaybına tahammülümüz yoktu. Ee, ama sonuçta yine e, zorlu bir maç oynadık. Ee, yani rakibin yani kağıt üzerinde favori gözükseniz bile sahada mücadele etmiyor.
Kora kora bir mücadele oldu.
Yani tabii bayağı bir pozisyonda verdik rakibe. Ha, biz sadece bulduğumuz pozisyonları gole çevirdik. İyi, zevkli, güzel bir maçtı ama e, ne bileyim yani oyun çok duruyor. Çok geçtiğimiz hafta da aynıydı. Yani gerçekten bir futbol artık topun oyunda kalma süresi o kadar düştü ki. Yani Çok zaman kaybı, ne bileyim yani hiçbir zevk almamaya başladım. Böyle bir e, şeyle e, ruh halindeyim işin doğrusunu söylemek gerekirse.
Eski tempoyu arıyorsunuz değil mi hocam?
Ya tabii yani hemen yatılıyor, çok konuşuluyor, çok yani müdahaleler yani anlayamıyorum ki. E, böyle bir maçtı ama sonradan işte ikinci yarı özellikle yaptığımız birkaç değişiklikle gerek orta sahadaki e, kaybettiğimiz e, direnci tekrar aldık. E, bulduğumuz bir iki pozisyonda gole çevirdik. üç sıfır. Önümüzdeki hafta Demirspor maçı var. Onu düşünüyoruz artık yani.
Ligin gidişatını nasıl görüyorsunuz hocam? Bugün geldiğimiz noktayla gideceğimiz nokta nedir Dinar Belediyespor'un?
Yani şimdi aşağı yukarı belli. Yani şöyle Bayat, biz ve özellikle Çakırköy'ün ilk üçte olacağı ve böyle at başı gideceği, kafa kafaya gideceği bir lig işin doğrusu bekliyorum. Ee, sanki ilk üçle dördüncü ve ondan sonraki takımlarla aradaki puan farkı biraz giderek açılacak gibi. Bugünkü sonuçlar da üç aşağı beş yukarı onu gösteriyor. Yani bu üç takım arasında sezon sonuna kadar gider. Tabii arkadan Demirspor var aslında. E, fena değil ama bugün şu dakikalarda mağlup diye gördüm. E, yani gelecek hafta bizimle oynayacak. E, bizim için de bir önemli bir maç. Onlar için de kırılma maçı. E, dediğim gibi ilk üç biraz şekillenecek gibi gözüküyor. Diğer takımlar da kendi arasında sıralamada kendilerine yer arıyorlar, yer bulacaklar. Böyle bir lig.
Teşekkür ederiz hocam. Galibiyetinizden dolayı tebrik ediyoruz Dinar Belediyespor camiasını.
Sağ olasın.
Bundan sonraki mücadelelerde başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Ee, bizleri buradan işte e, taraftarımıza, seyircimize ulaştırıyorsunuz. Maçların izlenmesini sağlıyorsunuz. Ee, bu yayınlarınızdan dolayı ben de teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum size.
Evet, İscehisar'dayız. Röportajla devam ediyoruz. Barış Öztürk'le beraberiz. üç sıfır mağlup oldunuz. Aslında bugün en çok takım seni aradı diyebilir miyiz kaptan? Genel olarak maçla ilgili düşüncelerin nedir?
Öncelikle Dinar Spor'u tebrik ederiz. Güzel oyun oldu. Onlarla ya da rakiple de herhangi bir sıkıntımız olmadı. Güzelce maç oldu.
Temiz bir maç oldu. Kartsız.
Aynen aynen. Bizim zaten amacımız her zaman söylüyoruz. Sahada ve dışarıda barış sağlamak. Oyuna gelince üç tane gol yedik ama üç kere geldiler. üç tane gol yedik. Futbolun adaletsizliği diyebiliriz. Şanssızlık da olabilir. beş tane yüzde altmış yetmiş de değil. yüzde yüz gol pozisyonu atamadık. Atamayınca yeniliyorsun yani. Yapacak bir şey yok. Maçın içeriğine girdik mi de yani ben bu hakemlerle ya ben yirmi beş sene top oynadım. Vallahi bile böyle kalitesiz hakemleri görmedim ya. Artık bu maçları hani izleyecekler mi? Yani gözlemci raporlarına mı bakacaklar, ne yapacaklar hiç bilmiyorum ama siz eğer yukarıda güzel futbol oynanmasını istiyorsanız profesyonel şeyde, liglerde öncelikle amatöre inmek gerekir. Amatöre inmezsin hocam. Zaten profesyonel nereden gidiyor adam? Amatörden gidiyor. Amatörlere altyapıya önem vermekten sonra kusura bakmasın ülke futbolu gelişmez. Burada bariz adam Eli kapalı saklıyor savunma oyuncusu Musab kaptanımız. E gitti penaltı verdi. Maç sıfır sıfır. Maçı kopardı orada ya. Ya yazıktır, günahtır ya. Yardımcı hakemler zaten bostan korkuluğu gibi gelmiş. Orta hakem çalıyor gözünün önündeki faulü. Adam kaldırıp da şey yapmıyor ya. Faulü veremiyor ya. Bu kadar acizler. En basitinden herkesin gördüğü, kendi rakibimizin de gördüğü korner pozisyonu oldu. Hakem out verdi. Yardımcı hakem yine bayrağı kaldırmadı. Allah'tan adamlar centilmenlik yaptı. Benden çıktı dedi, öyle oldu ya. Emin ol şu maçta hakem olmasaydı daha eğlenceli olurdu ya. Maçı durdurmayı o kadar çok seviyor ki anlamıyorum ya. Ben hani tamam oyuncularımız gol atamadı. Rakip at geldiğini attı. Tamam tebrik ederiz. Ama bu hakemler de olmaz ya. Yani İl Hakem Kurulu Başkanımız izleyecek artık, kim ne yapacaksa yapsın ya. Yazık yani ya. Biz yine yenilelim, önemli değil. Ama bu kadar da bariz hata istemiyorum ya.
Evet.
Yazık yani ya.
Ahmet Bey'e geçelim. Ahmet Taşan, As kulübün As e, başkanı.
As başkanım, evet abi.
Neler düşünüyorsunuz maçla ilgili? Nasıl bir maç oldu sizce?
Valla e, yani Barış abinin de dediği gibi, başkanımız dediği gibi hakemler çok kötü yönetti maçı. E, penaltı penaltı değildi. Penaltı olmasa yani biz Dinar'ı yeneceğimizi düşünüyordum ben açıkçası. Bizim futbolcularımızda biraz şanssızlık vardı üstünde. Goller kaçırdık. Olabilir böyle şeyler. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ben bütün futbolcularıma tebrik ediyorum. Ellerine ayaklarına sağlık. Dinar'a da başarılar diliyorum. Ya söylenecek söz bırakmadı başkanımız. Allah razı olsun, her şeyi dedi. Herkese teşekkür ederiz.
Evet. Biz de size bundan sonraki mücadelede başarı diliyoruz kaptanım.
Sağ olun, sağ olun hocam.
İscehisarspor. E, skordan e, bağımsız söylemek gerekirse bugün iyi mücadele etti aslında.
İşte
Ama bitiricilik bazen son vuruş futboldaki en önemli şey.
Gol olmadı mı olmadı abi, doğru.
Çok önemli.
ya son vuruş tamam, benim cezam var tamam, son vuruş da ya hakemleri bu kadar etkilememeli. Ben hala yani bir bahane sunmak için söylemiyorum. Bu bizim maç ya da başkasının maçı hiç önemli değil. Dün e, İbrahim hocam bir video atmış. Kale ceza sahası dışında eliyle vuruyor bariz gol şansını. Sarı kart duruyor ya. Ya yemin ediyorum dışarıdan adam getirecek. O bile bilir ya kırmızı kart olduğunu bunun ya. Yani bu demek istediğim şu. Sadece bizim canımız yanmasın kardeşim. Bizim canımız yandıysa yarın Ahmet'in Mehmet'in de canı yanabilir. Onlarınki de yanmasın.
Güzel bir futbol oynansın. Amaç o abi.
Ya yazık yani.
Güzel bir futbol oynansın.
Vallahi yazık.
Gelecek nesiller güzel bir futbolcular görsün. Böyle olduğu sürece bizim insanımız da gelmiyor artık abi maçlara. Taraftarı çekemiyoruz. Baksın hakem yüzünden taraftar küstü mesela maçı abi. Şu maçı kazansak iki hafta sonra tekrar evimize geldiğimizde bir daha taraftarımız gelecek. Ama kaybediyoruz durduk yere, maçı bizden aldı resmen hakem. Söylenecek söz yok. Ne desek boş şu an abi.
Evet. Bundan sonraki mücadele İscehisarspor'a başarı dileyelim.
Sağ olun hocam. Hayırlı günler.
Teşekkür ederiz abi.
Tebrik.